Merhaba arkadaşlar, Örgü ve Yemek Adresi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türk kahvesi yapımını anlatacağız. Ee, malzemelerimi sayarak başlıyorum. Ben makinede yapıyorum. Uzun zamandır bu makineyi kullanıyorum. Çok da memnunum. Makine markası fark etmiyor kahve yapımında. Ama e, bol bol köpüklü olması açısından makine bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Başlayalım. Benim fincanlarım şu şekilde. Çıkartıp gösteriyorum. Fincanımın boyutu bu şekilde. İki kişilik yapacağım için birincisini boşalttım. Fincanı şu şekilde gösteriyorum. Bakın. Fark etmiyor ölçü. Siz kendi fincanınıza göre yapabilirsiniz. Ama büyük bir fincan kullanıyorsanız kahve miktarını arttırmanız lazım. İkincisini de döküyorum. Öncelikle sularımı döktüm. Şimdi ben Tuğba Kuruyemiş'ten alıyorum kahvelerimi. Kahvenin markası da kahve yapımında çok önemli. Bir tatlı kaşığını bu şekilde bir taşım fazla geçecek şekilde kahve katıyorum. Birinci fincanım için. Diğer fincanım için de yine aynı şekilde bir taşım fazla, yani tatlı kaşığı bu şekilde geçecek şekilde olsun ki bol köpüklü olsun. Şimdi makinemi açmadan önce iyice karıştırıyorum. Açtıktan sonra değil, iyice karıştırın. Şöyle görüyorsunuz. Makineyi açtıktan sonra artık karıştırma işlemini yapmayacaksınız. Ben karıştırdım ve makinemi düğmesine bastım. Pişmesini bekliyoruz. Görüyorsunuz zaten çok kısa bir zamanda pişiyor. Eğer ki orta şekerli istiyorsa yapacağınız kişi veya kendiniz, o zaman bir tane küp şeker atmanız yeterli. Eğer ki şekerli içmek istiyorsa iki küp şeker atmanız yeterli. Ben küp şekere göre yapıyorum misafirlerimin kahvesini. Sizler dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şu an yaptığım kahve sade bir kahve. Ama eğer orta veya şekerli isteselerdi bir küp şeker, şekerli isteselerdi iki küp şeker atacaktı. Şimdi yakınlaştırayım, biraz daha iyi görün. Görüyorsunuz, ben hiçbir şeye karışmıyorum. Ve ne zaman alacağım o aşamayı göstermek istiyorum. O yüzden daha iyi yaklaştırayım.
Şimdi bir tarafından kabarmaya başladığı an alıyorsunuz. Şimdi daha kabarmadı. Evet, bir taraftan kabardı. Hemen makinemi alıyorum ve fincanlarıma köpük almaya başlıyorum. Birinci fincanımı aldım. Hemen alıp doldurmayın. Diğer fincana da köpük almaya çalışın. Şimdi artık başka fincanım olmadığı için köpük alma işlemi olmuyor. Görüyorsunuz ilk fincanım ve köpüğü gayet güzel oldu. Şimdi ikinci fincanımın köpüğünü aldığım için içim rahat. Bir köşesinden boşaltıyorum. Oo, bol köpüklü oldu. Çok güzel oldu. Evet, işlemim bu kadar. Çok basit. Eğer biraz daha içinde çok az bir miktar kahvem kaldı. Ee, ama onu koymak istemiyorum. Yoksa taşıyacak fincanım. Görüntüsünün bozulması istemiyorum. Ve kahvelerimiz bu şekilde. Afiyet olsun efendim.